Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte.
BRAWL STARS kartları açıyoruz değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte BRAWL STARS kartları açacağız. Şimdiye kadar hep BRAWL STARS oynadık.
Evet.
Bugün de Brawl Stars'ı burada oynayacağız. Yeni bir hesap açmışız gibi yapalım, tamam mı?
Evet.
Yani BRAWL STARS oyununda yeni hesap açtık.
Kaç tane karakter çıkacak acaba?
Bakalım şöyle gösteriyorum.
Evet.
Kartlar burada. Bu Berk'in kartları, bu Enes'in kartları. Yeni hesap açtık. Bakalım sen kaç tane karakter tamamlayacaksın? Farklı karakterler ama. Sen de kaç tane karakter tamamlayacaksın? Videonun sonunda en güzel karakterler ve en fazla karakter kimdeyse o kazanır.
Evet, o kazanır. O zaman ilk neden başlayalım?
İlk kutulardan başlayalım.
Tamam. Brawl Stars Sticker seri.
Kutulardan başlayalım. Evet, bugün ilk kutulardan başlayalım. Çünkü bu seriler 2025, kutular da 2025. Gelsin. Bunları saymayacağım.
Tamam.
Stickerları saymayacağım ama yine de gösterelim. Çünkü bizim için
O sen de efsane bir karakterle başladın.
o tamam, efsanevileri ayır. Hemen diğer tarafa bakalım.
İki tane süper ender, bir destansı, bir süper ender, bir ender.
O güzel. Hadi bakalım Berk. Şöyle hani hangi karakter size gelirse çok sevinirsiniz, onu da söyleyin. Enes, Berk.
Burada baba, şöyle üstte duranlar benim seçtiklerim.
Tamam.
Oo, gizemli ve kromatik.
Oo, çok güzel.
Bayağı güzel.
Ama arkadaşlar kromatikler artık oyundan kalktığı için onları efsanevi sayıyoruz.
Tamam, öyle sayalım. Hadi bakalım. Dur bakalım.
Şimdi
Yeni oyundaymışız gibi düşünelim. Mega kutuyu açıyormuşuz gibi düşünelim. Şöyle gelsin.
bunu geçelim.
Gel bakalım, gel bakalım.
Aa,
Oo, geldi karakterler.
evet.
Şöyle diğer tarafa bakmadık. Aynısı mı?
Aynısı aynısı. O yüzden göstermedim.
Ha, tamam. Şöyle sende kim var? Evet, bu da var mıydı? Bu da şöyle. Gelsin bakalım, bakalım. Var.
Oo, bayağı güzel.
Güzel. Aa, sen 8 bitin bir kostümünü almışsın zaten. Burada sizde olan kostümleri de söyleyin arkadaşlar. Bu bizde var mı?
Edgar. Oo, kromatik çıktı.
Efsane.
Çok güzel. Berk şu an önde gidiyor değil mi?
4 tane efsanevi çıktı.
Çok güzel. Berk'in hesabı güzel. Hadi bakalım.
Hepsi çıkmış.
Ama erken.
Evet, yeni bir mega kutu açıyormuşuz gibi düşünelim. Şöyle tak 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 tak.
Şöyle kartı ayarlayayım.
Gel bakalım, gel bakalım, bakalım. Var mı şöyle güzel bir şey?
O Mortis, Dynamike, El Primo, Bibi çok iyi 1000 kupa yapmıştım ama ben.
Bibi de iyi değil mi?
Mr. P, Dynamike, Barley, Nita.
Barley.
O 2000 kupa yaptım karakter burada iki tane.
İyi. Tamam, çok güzel.
Sizin favori karakteriniz hangisi arkadaşlar? Yorumlarda
Oo, iki tane kromatik çıktı.
Bakalım.
O güzel bul var.
Aa, yine 8 bit kostümü. Arkadaşlar ben 8 bit kasıyorum.
Evet şöyle. Evet 8 bitin farklı kostümü ama. Sende hangisi vardı?
Antivirüs.
Abi virüs.
Antivirüs. Gel bakalım bakalım.
Hologramı açmadım.
Hologramında kim var?
Ballet Primo.
Barley var. Diğerinde El Primo.
El Primo. Berk hologramını açsın.
Yine Barley, El Primo.
Ballet. Şöyle gösterelim.
Aynısı mı?
Farklı ama kostümler farklı.
İkisi de ender.
Evet, ikisi de aynı karakterler ama ikisinde de kostümler farklı. Şöyle bıraktım. Evet, şimdi kutulara devam. Ben en çok şu 2025'leri merak ediyorum.
Devam.
Kimler var, kimler?
Yok.
Gel bakalım.
Hadi bakalım. Kimler yok dedim, çıkmayacak.
Ha, anladım.
Bull Rosa bu kostümü sen de almıştık, hatırlıyorsun değil mi?
Evet, yeni almıştık.
Janet 8 bit Blue.
Kaç elmas almıştık onu?
Nasıl desem? 10 elması.
10 elmas. Evet, şöyle ama şeyi de kullanmıştık. Bir ne?
Pizza.
Pizza. Pizza.
Sport vardı bizde ama kostüm çıktı.
Evet, olsun. Karakterleri şöyle bir ayır bakalım. En güzel karakterler kimde? Ona bakacağız.
Hologramı da açalım. Rosa Poco.
Rosa var. Poco var. Hadi Berk.
Abimdeki kostüm.
Evet.
Tamam. Diğeri.
Abimdeki kostüm diyor.
Evet, Nita.
Bim'deki kostüm gibi oldu.
Ben de aynen öyle anladım abi. <laughs> Bim'deki ne alaka?
<laughs>
Abimdeki. Hani şöyle abimdeki gibi oldu. Evet. <laughs> Hadi bakalım. Şöyle.
Ve burada bayağı kart çıkıyor.
Burada bakalım bakalım.
Ben de hazır tutayım.
Gel bakalım. Kim var?
Oo, bir dakika.
Bunun antivirüslüsü işte.
Evet, sende bu virüs var. Sende antivirüsü var.
Evet.
Şöyle bakalım.
Burada Leri ve Lo. Oo, çok güzeller.
Çok güzel. Hemen ayır.
Ben bunu bir ayarlayayım. Hologramını açayım.
Sen güzel karakterleri ayır.
Evet. Bunlar çıktı zaten.
Tamam. Hadi Berk.
O efsanevi çıktı.
Dur bakalım. Şöyle hemen göstereyim.
Cat Boxer.
Evet, güzel. Diğerinde kimler var? Şöyle bir bakalım.
Ben de bunlardan bütün karakterleri var.
Evet. Burada en güzel karakterlerini ayır ama Berk.
Bu arada ben hepsini aldım.
Tamam mı?
Hepsi güzel.
Evet, şöyle şimdi
Ben de
Şimdi son kutumuza geçelim.
gel bakalım.
Şöyle.
hologram.
Ha, dur bakacağım hologramına. Şöyle.
O efsane bir evet.
Evet, aynısı. Berk'te vardı bu. Şöyle. Berk. Hologramlar kalsın. Hologramlarına bakacağım Berk. İkisini aynı anda bakalım sendekileri. Şöyle hologramları kenara koy. Kim var? Var mı burada güzel bir şey?
Aynı kart.
Aynısı mı?
Evet.
O zaman hemen hiç zorlamayalım. Bakayım ben yine. Evet, aynıymış.
Hologram
Hologramlarına bakalım. Bakalım var mı şöyle farklı güzel bir şey?
Bazı gizemli.
O güzel. Tamam. Şurada kim var? 8 bit mi?
evet.
Evet.
Bu eskiden kromatikti.
Bak yine sana.
Bu da efsanevi.
Tamam. Sendeyiz Enes.
O Spike.
Çok güzel.
Sakura Spike.
Şöyle.
Adı bu.
Tamam, güzelmiş. Bakalım güzel karakterleri ayırıyorsun değil mi?
Rafs'ı da alalım.
Yani şöyle hesap gibi düşünün. Kendi karakterlerinizi ayırın.
Rafs benim için özel çünkü ilk Brawl Pass'imiz.
Aa, tamam. O zaman hemen şu 2025'lere geçelim.
Geçelim. Haydi bakalım.
Hadi, hadi bakalım. Kim var?
Buradan Angelo Jesse.
Evet şöyle.
O Clancy.
Nita. O Clancy geldi yeni karakterlerden.
Bu çok oldu baba. Ve Piper.
Piper, yani 2024'ün sonlarında gelen karakter demek istiyorum.
Evet.
Şöyle gelsin. Başka bakalım bakalım. Kim var?
Gray. Gray var bizde.
Evet. Şu an kaç karakterimiz var? 88'de 88 değil mi?
Evet.
Evet, bu videoyu çektiğimiz gün 88'de 88 karakterimiz var. Belki bir yıl sonra izlediğimizde acaba kaç karakter gelmiş olacak merak ediyorum.
Yüz rahat olur.
Bilmiyorum. Bakacağız şöyle.
Ve Tik.
Tik geldi. Charlie geldi.
Ve Meg.
Var mı güzel?
Efsanevi.
Güzel. Hemen ayır.
Ben de Meg yok ama güzel.
Haydi bakalım bu karttan kim çıkıyor? Gale efsanevi. Yok pardon, destansı destansı.
De iki tane destansı. Efsaneviler sarı.
Cordelius, Chromatic İki tane Wukong Miko.
Sarı. Bak evet şöyle Melody geldi. Evet Miko geldi.
Bu bir daha yok.
Yok mu?
Evet.
Evet. Burada da var. Onlar antivirüs 8 bitle aynı anda gelmişti. Ve Meg Pam.
Meg geldi. Pam geldi.
Pam'le kimse oynamıyor lan.
Burada kimi bekliyorsunuz mesela? Ben Kenji'yi merak ediyorum. Bo geldi.
O Kickboxer.
Evet vardı. Başka bir şey de çıkmış. Şu seride gelmişti. Evet.
Ben Surge bekliyorum. Belki Surge çıktı ama ben bekliyorum.
Ben.
Berk de antivirüs 8 biti bekliyor.
Ve Sandy.
Evet.
Evet ben de Kenji'yi bekliyorum. Bakalım.
Kendi buralar. O Crow.
Crow gel. Aa bir de Anka Crow gelirse çok güzel olur.
Gray.
Evet, Crow'u unuttuk.
Şöyle.
Crow'u da koyalım.
Ve
Babamın en sevdiği sanatçı.
Chuck geldi.
Shelly çok önemli.
Shelly geldi.
Oyunun ilk karakteri.
Öyle mi?
Herkes de var.
Bende baykuş yeri var.
Ben de Shelly yok arkadaşlar.
Evet şöyle. <laughs> Gelsin.
Nostalji desansım var.
Bakalım bakalım. Hadi Enes.
Ve Poco.
Poco.
Poseidon artı.
Evet RT geldi. RT ilk defa geldi herhalde. Var mıydı?
Yok yok.
Evet. Chrome geldi.
Punch, Kenji.
Aha Kenji geldi.
Kenji.
Bak benim merak ettim.
Direkt koyalım.
Şöyle Kenji bunu hemen ayır.
Wasabi.
Evet. Kenji'nin ben böyle samuray kostümü gelirse çok güzel olur böyle biliyor musun?
Bu yeni gelen de biraz güzel.
Yok ben beğenmedim. Böyle tam böyle samuray kostümü gelse ninja gibi.
Ne? Standart.
Evet.
Otis.
Otis geldi.
Darth Vader Kenji.
Buster.
Şöyle.
Hologramsı vardı.
Evet. Hadi bakalım.
Evet. Benim bayağı farklı çeşit karakter çıktı.
Bence çok güzel karakterler geldi. İkinize de.
Ve Bonnie Pam.
Evet, bakalım kazananı izleyiciler belirleyecek. Abonelerimiz belirleyecek.
Ve ben
Aynısı. En güzel karakterler kime çıktı? Videonun sonunda size soracağım.
Burada kim var? Clancy, Nita,
Clancy, evet, Nita. Şöyle bakalım.
Charlie, Süper Kadın Charlie, Kral Yengeçtik.
Charlie. Tik. Sende Kenji yok. Sana bir de şu gitar çalan neydi?
Draco.
Draco
Draco gelirse var ya, bence sen kazanırsın.
ve lafı
Dedim Draco sana geldi. Evet. Draco Rico. Evet, şöyle Rico'yu da göster.
<laughs> Draco Rico burada da var.
Evet. Ama şöyle.
Sağ taraftaki daha güzel.
Evet. Hadi bakalım.
Ve Clancy, Nita.
Clancy, Nita.
Bu kadar da olmaz ya. Bence değil mi?
Evet ki başka bir şey söyleseymişim. Hadi bakalım.
Baba üstünde
Evet, dur bakalım.
hem
Dur.
O bir dakika, Draco üstünde de var.
Kenji
Ve burada Charlie.
Tik var. Charlie çıkmayan karakter ne var? Bakacağım, dur bakalım.
Chester, Sprout, Chester çıkmamıştı.
Chester. Tamam.
Chester. Güzeldir.
Bir var mı böyle?
Evet. Bibi Buzz.
Baz geldi. Evet, Baz yoktu.
Ve Clancy.
Clancy. Bayağı Clancy geldi sana.
Arda 3 tane Clancy.
Hadi bakalım.
Gel bakalım.
Leon.
Leon yoktu. Leon da geldi.
Bonnie vardı.
Bak bu güzel karakter Leon.
Köpek balığı. Farklı bir karakter en çok kimde olacak? Pam geldi.
Pam. Burada Gale Belle.
Gale Belle vardı.
Ve Angelo
Jesse, Angelo. Yok muydu Angelo?
yok.
Vardı.
Vardı herhalde ya. Ben öyle...
Var.
Var bak, şurada varmış.
Evet.
Evet.
Burada Gaz ve Tara.
Tara yoktu. Var mıydı?
Tara yoktu.
Yoktu ya, evet.
Ve Crow.
Crow ya, şu Anka Crow'u bulsaydık be.
Burada da Charlie çıkmıştı.
Anka Crow bulsak direkt kazanırız değil mi?
Şöyle bakalım. Evet. Bakalım bakalım bakalım. Aç bakalım.
Koleksiyon Artileri. Ben de çıkmamıştı.
Evet.
Evet, Buffalo Arti.
Şöyle dur bakalım. Aç bakalım.
Evet. Haydi bakalım. Max ve Otis.
Ve Otis. Son kartlara doğru yaklaşırken Sprout geldi.
Son kartlara.
Griff geldi.
Son kartımıza kim çıkar? Bir artı
Hadi şöyle bir Anka Crow gel artık.
Bir ve Fang var.
Ve Piper Gray.
Piper, Gray. Hadi Berk.
Son kartta
Lily Pozisyon.
Evet, şöyle baktığımız zaman aslında bu stickerlar da güzel. Şöyle göstereyim stickerları da. Bunun albümünü tamamlayacağız. Bakalım sizlerle birlikte.
Şöyle gösterelim. Burada Joker çok zor.
O zaman arkadaşlar kartları ayarlayalım.
O zaman kartları ayarlayalım bakalım en güzel kadro kime gelmiş.
Evet. Ayarlayalım.
Evet arkadaşlar, şöyle bir ayarladık karakterleri. Enes'in takımı şöyle bir gösteriyorum. Bir hesap seçecek olsanız Enes'in takımını mı seçersiniz yoksa Berk'in takımını mı seçmek istersiniz? Şöyle bir gösterdim.
Bende özel bir şey var. İlk karakter var şeydi.
Evet, şöyle sen hesabı yeni açtın. İlk şeri sana geldi. Öyle düşünelim, tamam mı? Evet, bakalım böyle. Hatta şöyle düşünelim. İki tane telefon var. İkisinde de Brawl Stars yüklü. Birinde bu karakterler var. Oo. Birinde de bu karakterler var.
Ama kostümlerle geleceği için çok güzel oldu.
Evet. Aynı bu şekilde gelecek yani bu kostümleriyle. Arkadaşlar hangisini seçersiniz? Evet, zaten senin hesap 88'e 88 yani.
Ben de 79.
Evet. Senin 79 çok güzel. O zaman arkadaşlar hangi hesabı seçerdiniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet. O zaman arkadaşlar.
Berk, gözlüğün çok güzelmiş.
Evet.
Evet.
<laughs> Deney gözlüğü. Evet arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar bir daha videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Abone olun, like atın, zile basın. Bir de tavsiye edin arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz.